Adım Adım Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugün size on adımda Arnavut ciğeri nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Adım bir. Büyük boy bir tane patatesi küp küp doğruyoruz. Adım iki. Arnavut ciğerinin yanında garnitür olarak, salata olarak soğan salatası yapacağım. Onun için orta boy bir tane mor soğandan ince ince doğruyorum. Salata yapılacak şekilde, soğan salatası yapılacak şekilde. Üçüncü adım. Bir miktar maydanozu sapıyla beraber ince ince doğruyorum. Dördüncü adım. Doğradığım mor soğanla maydanozu bir kabın içerisine alıp biraz da sumak ekleyip iyice karıştırıyorum. Beşinci adım. Kasaptan aldığım beş yüz gram ciğerimi ben temizlettirmeden aldım. Hem sizlere göstermek için. Zarlarını güzelce temizliyorum. Sonrasında biraz iri olmak üzere kuşbaşı olarak doğruyorum. Biraz iri doğruyorum. Arnavut ciğerinin de biraz iri olması ağızda daha güzel bir dolgunluk yaratıyor. Altıncı adım, bir su bardağı un ile birlikte bir kabın içine alarak iyice karıştırıyorum. Sonrasında karıştırdığım unları bir un eleğinin içine alarak kalan unların ciğerlerim üzerinden dökülmesini sağlamak için eliyorum. Yedinci adım, küp küp doğradığım patatesleri otuz dakika buzlu suda dinlendirerek nişastasını salmasını sağladım. Sonrasında kızgın yağ atarak yedi sekiz dakika kızartıyorum. Bu patatesten patatese değişiklik gösterebilir kızartma süresi. Sekizinci adım, una buladığım ciğerleri patatesleri kızarttıktan sonra kızgın yağın içerisine atıp kızartıyorum. Kızartma süresi, dikkat edelim, üç dakikayı geçmesin. Ben üç dakika kızarttım. Daha çok kızartmam ciğerleri kurutur. Daha az kızartmam da yaş kalmasına sebep olur. üç dakika, iki buçuk üç dakika ideal bir süredir kızartmak için. üç dakika kızarttığım ciğerleri şimdi tabağıma alacağım. Tabağımın altına kağıt peçete koyuyorum, havlu peçete koyuyorum. Yağlarını süzmek için.
Dokuzuncu adım, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da pul biber atıyorum. Yaklaşık birer tatlı kaşığı. Yine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum borcamın içine. Daha sonrasında kızartmış olduğum ciğerleri baharat koyduğum borcamın içine koyarak tatlandırma işlemine geçiyorum. Tabi bu kızartmadan çıkınca biraz tatsız tuzsuz oluyor ciğerler. Baharatsız yaparsak çok bir anlamı kalmaz. Burada tadını tuzunu vermiş oluyorum iyice karıştırarak. Onuncu adım, baharatla ciğerlerimizi karıştırdıktan sonra kızarttığım patatesleri borcamın içine atıyorum. Tekrar bunu da karıştırıyorum. Bunu da tadını tuzunu almasını sağlıyorum. İyice baharatlarla birbirine özümseniyor. Sonrasında yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağını yine borcamın içinde bulunan bu patatesle ciğer karışımının içine döküyorum. Tadını tuzunu almış oluyor. on adımda sizlere Arnavut ciğeri yapmayı anlatmaya çalıştım. Deneyenlere afiyet olsun.